Geceleri uykunuzun en tatlı yerinde bir anda uyanıp tuvalete gitme ihtiyacıyla yatağınızdan fırlamak, sonra geri dönüp bir türlü uykuya dalamamak, sabaha kadar yatakta dönüp durmak. Bu size tanıdık geliyor mu? Sanki uykunuz hiç bölünmemiş gibi hissettiğiniz deliksiz bir gece uykusuna hasret kalmak yaşam kalitenizi ne kadar düşürüyor, değil mi? Gün boyu yorgunluk, halsizlik, dikkat dağınıklığı, belki de geceleri kalkma korkusuyla akşamları su bile içmekten çekiniyorsunuz. Ama bu da başka sorunlara yol açıyor. Gece tuvalet ihtiyacı yüzünden defalarca kalkmak sadece uykunuzu bölmekle kalmıyor, aynı zamanda karanlıkta düşme riskinizi arttırıyor, kendinizi güvensiz hissetmenize neden oluyor. Bu durumun hayatınızı adeta esir aldığını, her gece bir mücadeleye dönüştüğünü biliyorum. Peki ya size, ürologların bile sıkça önerdiği, uygulandığında gece tuvalete kalkma sayınızı gözle görülür şekilde azaltacak, üstelik sadece çok basit bir su içme alışkanlığı değişikliğiyle başlayacak bir sırrımız olduğunu söylesem? Bu videoda bu basit su hilesiyle birlikte gece tuvalet ihtiyacınızı azaltacak, derin ve kesintisiz bir uyku çekmenizi sağlayacak, hayatınıza huzur katacak 5 kolay alışkanlığı ve beslenme tüyosunu adım adım inceleyeceğiz. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Şimdi gelelim o meşhur basit ama etkisi büyük su hilesine. Çoğumuz özellikle yaş ilerledikçe susuzluk hissimiz azaldığı için gün içinde yeterince su içmeyi unutuyoruz. Akşam saatlerinde ise gün boyu içmediğimiz suyu telafi etmek istercesine bir anda büyük miktarlarda su veya başka sıvılar tüketiyoruz. İşte tam da burada gizli bir sorun yatıyor. Vücudunuz suyu bir anda aldığı zaman bu suyu verimli bir şekilde işleyemez. Tıpkı bir çiçeği sularken suyu birden boca etmek yerine azar azar vermenin daha iyi olması gibi vücudumuz da suyu yavaş yavaş ve düzenli aralıklarla almayı sever. Akşam saatlerinde içilen aşırı sıvı, böbreklerimizin gece boyunca fazla mesai yapmasına neden olur ve bu da idrar torbamızın dolup taşmasına, dolayısıyla gece defalarca tuvalete kalkmamıza yol açar. Hani o sabaha karşı hissettiğiniz ani sıkışma hissi var ya, işte o büyük oranda bundan kaynaklanır. Peki ürologların önerdiği o basit su hilesi ne? Çok basit. Gün içinde daha fazla ve düzenli su içmek. Akşam saatlerinde ise sıvı alımını kademeli olarak azaltmak. Ama bunu su içmeyi bırakın olarak algılamayın sakın. Tam tersi, gün içinde daha bilinçli ve yeterli miktarda su içmekten bahsediyoruz. Sabah kalktığınızda bir bardak su ile güne başlayın.
Kahvaltınızdan önce, öğle yemeğinizde ve akşam yemeğinizden en az birkaç saat önce düzenli aralıklarla küçük yudumlarla su içmeye özen gösterin. Mesela her saat başı bir çay bardağı dolusu su içmeyi hedefleyebilirsiniz. Veya yemeklerden yarım saat önce ve yemeklerden 1,5-2 saat sonra su içme alışkanlığı edinebilirsiniz. Önemli olan vücudunuzun gün boyunca yeterince hidrate olmasını sağlamak. Eğer gün içinde yeterince su alırsanız vücudunuz bu suyu daha verimli kullanır. Hücreleriniz suyla dolar ve akşam saatlerinde aşırı susuzluk hissetmezsiniz. Bu sayede gece yatmadan önceki saatlerde sıvı alımınızı gönül rahatlığıyla kısıtlayabilirsiniz. Örneğin akşam yemeğinizle birlikte suyunuzu bitirdikten sonra yatmadan yaklaşık 2-3 saat önce katı yiyecekler haricinde sıvı alımınızı tamamen durdurun. Eğer çok susarsanız sadece küçük bir yudum su alabilir ama asla bir bardak dolusu su içmeyin. Bu küçük değişiklik böbreklerinize gece dinlenme fırsatı verir ve idrar torbanızın gece boyunca daha az dolmasını sağlar. Peki, bu su hilesi neden bu kadar etkili? Çünkü gün içinde yeterince su içtiğinizde vücudunuz toksinleri ve atık maddeleri daha kolay atar. İdrarınız daha az konsantre olur. Yani daha az yoğun ve daha az tahriş edici hale gelir. Konsantre idrar, idrar torbasını daha fazla uyarır ve sıkışma hissini artırır. Oysa seyreltik idrar, idrar torbası için çok daha naziktir. Aynı zamanda gün içinde düzenli su içmek sindiriminizi düzenler, metabolizmanızı hızlandırır ve genel enerji seviyenizi yükseltir. Düşünün, basit bir alışkanlık değişikliğiyle hem daha iyi uyuyacak hem de genel sağlığınızı destekleyeceksiniz. Türk mutfağında çorbalar, sulu yemekler bolca bulunur. Bu yemekleri öğle öğünlerinde tercih etmek de genel sıvı alımınıza katkıda bulunur. Ancak akşam yemeğinde özellikle çorba gibi sulu yiyecekleri erken saatlerde bitirmeye özen göstermek bu su hilesinin bir parçasıdır. Unutmayın, önemli olan miktar değil, zamanlama ve düzenlilik. Siz şimdi bu temel alışkanlığın üzerine gece tuvalet sorununu tamamen ortadan kaldırmanıza yardımcı olacak diğer kritik noktalara geçelim. Su içme alışkanlıklarımızdaki bu hayati düzenlemenin yanı sıra günlük hayatımızda bazı içecekleri ne zaman tükettiğimizde gece tuvalet sıklığımızı doğrudan etkiler.
Özellikle kahve, çay ve alkol gibi içecekler pek çoğumuzun keyifle tükettiği, hatta vazgeçilmezi olan sıvılar. Ancak bu içeceklerin hepsi diüretik etkiye sahiptir. Yani vücudumuzdan daha fazla su atılmasına neden olurlar. Sabah kahvaltısında veya öğle yemeğinden sonra içtiğimiz bir fincan Türk kahvesi veya birkaç bardak demli çay belki çok sorun yaratmayabilir. Çünkü gün içinde hareket halinde oluruz ve vücudumuz bu sıvıyı rahatça atabilir. Ama özellikle öğleden sonra, saat 4'ten sonra içilen her bir fincan kahve veya demli çay, akşam saatlerinde böbreklerinizin fazladan çalışmasına ve idrar torbanızın gereksiz yere dolmasına yol açar. Akşam yemeğiyle birlikte alınan alkollü içecekler ise bu etkiyi katlayarak arttırır. Düşünsenize, yorgun argın eve gelip bir kadeh rakı veya bir kadeh şarap içip rahatlamak istersiniz. Ancak alkol de tıpkı kahve gibi güçlü bir idrar söktürücüdür ve vücudunuzu hızla susuz bırakırken aynı zamanda idrar üretiminizi arttırır. Bu durum gece boyunca uykunuzun defalarca bölünmesine neden olan en sinsi düşmanlardan biridir. Dolayısıyla eğer gece tuvalet sorunundan şikayetçiyseniz, özellikle akşam saatlerinde, yani yatmadan en az 4-5 saat önce kahve, çay ve alkol tüketimini tamamen kesmeye çalışın. Bunun yerine akşamları nane çayı, papatya çayı gibi kafeinsiz ve sakinleştirici bitki çayları tercih edebilirsiniz. Ancak bunları da yatmadan çok kısa bir süre önce değil, akşam yemeğinden sonra erken saatlerde içmeye özen gösterin. Bir diğer önemli nokta da beslenmemiz. Bazı yiyecekler idrar torbasını tahriş edici etkiye sahip olabilir ve bu da sıkışma hissini arttırarak gece tuvalet ihtiyacını tetikler. Özellikle baharatlı yiyecekler, acılı turşular, domates bazlı soslar gibi asitli gıdalar, gazlı içecekler ve yapay tatlandırıcı içeren ürünler idrar torbasının hassasiyetini artırabilir. Türk mutfağında bolca kullanılan acı biber salçası, pul biber veya bol baharatlı kebaplar gibi lezzetler damak zevkimiz için harika olsa da özellikle akşam yemeğinde aşırıya kaçtığımızda gece idrar torbamızı rahatsız edebilir. Akşam yemeğinizi daha hafif, daha az baharatlı ve daha az asitli yiyeceklerden oluşturmaya çalışın. Örneğin, öğle yemeğinde doyurucu bir kuru fasulye veya nohut yemeği yiyebilirken, akşam yemeğinde daha çok haşlanmış sebze, ızgara balık veya yoğurt gibi hafif gıdaları tercih etmek sindiriminizi kolaylaştırır ve idrar torbanızı yormaz. Ve tuz.
Evet, bildiğimiz sofra tuzu. Yüksek tuz tüketimi vücudunuzda su tutulumuna neden olur. Gün içinde aşırı tuzlu yiyecekler tükettiğinizde vücudunuz bu tuzu dengelemek için su tutar. Bu tutulan su, siz gece yatağa uzandığınızda yer çekiminin etkisiyle bacaklarınızdan ve dokularınızdan çözülerek böbrekleriniz tarafından işlenir ve idrar üretiminizi arttırır. Özellikle hazır gıdalar, salam, sosis gibi işlenmiş et ürünleri, turşular, zeytin ve bazı peynir çeşitleri yüksek miktarda tuz içerebilir. Akşam yemeğinizde tuzlu peynirler, turşular veya bol tuzlu zeytinler yerine tuzsuz veya az tuzlu alternatifleri tercih etmek, gece su tutulumunu azaltmanın önemli bir yoludur. Yemeklerinize tuz yerine taze otlar, baharatlar veya limon sıkarak lezzet katmayı deneyebilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir beslenme sadece kilonuzu değil, aynı zamanda uyku kalitenizi ve dolayısıyla yaşam enerjinizi de doğrudan etkiler. Bu alışkanlıkların her biri gece tuvalete kalkma sorununuza bütünsel bir çözüm sunmanın anahtarıdır. Bir sonraki bölümde ise çok daha az bilinen ama etkisi kanıtlanmış bir iki ipucuyla bu sorunun üstesinden gelmenize yardımcı olacağız. Şimdi gelelim belki de pek çoğunuzun bilmediği ama gece tuvalet sorununu ciddi anlamda etkileyen bir başka önemli faktöre. Bacaklarda sıvı birikimi. Gün içinde uzun süre ayakta durduğumuzda veya oturduğumuzda yer çekiminin etkisiyle kan ve diğer sıvılar bacaklarımızda birikme eğilimindedir. Buna periferal ödem veya ayaklarda şişlik deriz. Özellikle gün sonunda çorap izlerinizin daha belirgin olduğunu veya ayakkabılarınızın sıktığını fark edebilirsiniz. Bu sıvı siz yatağa uzandığınızda, yani vücudunuz yatay pozisyona geçtiğinde tekrar kan dolaşımına geri döner. Böbreklerimiz de bu artan sıvı yükünü gece boyunca idrar olarak atmaya çalışır ve sonuç olarak gece tuvalete kalkma ihtiyacınız artar. İşte bu durumu engellemek için yapabileceğiniz çok basit ama etkili bir şey var. Akşamları yatmadan önce bacaklarınızı yüksekte tutmak. Akşam eve geldiğinizde yatmadan yaklaşık 2-3 saat önce uzanırken bacaklarınızı birkaç yastık veya bir battaniye rulosu yardımıyla kalp seviyenizin üzerine kaldırın. Bu pozisyonda yaklaşık 30-45 dakika kadar kalmak, bacaklarınızda biriken sıvının lenfatik sistem ve kan dolaşımı yoluyla geri dönmesine yardımcı olur. Böylece bu sıvı gün içinde atılmış olur ve gece böbreklerinizin üzerindeki yük azalır. Hatta bazı durumlarda doktor tavsiyesiyle kompresyon çorapları kullanmak da gün içinde bacaklarda sıvı birikimini önleyebilir. Bu özellikle bacaklarında sürekli şişlik hissedenler için harika bir yöntemdir. Ve son olarak idrar torbası eğitimi ve pelvik taban egzersizleri. Bu terimler size biraz karmaşık gelebilir ama aslında çok basit ve etkili alışkanlıklardır. Yıllar içinde idrar torbamızın esnekliği ve kapasitesi azalabilir. Ayrıca öksürme, hapşırma veya gülme gibi durumlarda kaçırma sorunu yaşayan pek çok kişi pelvik taban kaslarının zayıflığından muzdariptir. Bu kaslar idrar torbasını destekleyen ve idrar akışını kontrol eden kaslardır. Kegel egzersizleri olarak da bilinen pelvik taban egzersizleri bu kasları güçlendirmeye yardımcı olur.
Bu egzersizleri yapmak için idrar yaparken akışı durdurmaya çalıştığınızda sıktığınız kasları sıkıp 5 saniye tutun, sonra gevşetin. Bunu gün içinde birkaç kez her seferinde 10-15 tekrar yaparak yapabilirsiniz. Kimse sizin bu egzersizleri yaptığınızı anlamayacaktır ve düzenli yapıldığında idrar torbanızın kontrolünü önemli ölçüde artırdığını fark edeceksiniz. İdrar torbası eğitimi ise tuvalete gitme ihtiyacı hissettiğinizde hemen koşmak yerine bu hissi birkaç dakika ertelemeye çalışmaktır. Başlangıçta 5-10 dakika beklemekle başlayabilir, zamanla bu süreyi yavaş yavaş artırarak idrar torbanızın daha fazla sıvı tutma kapasitesini geliştirebilirsiniz. Bu beyniniz ve idrar torbanız arasındaki iletişimi güçlendirir ve gereksiz yere sıkışma hissini azaltır. Tabii bu egzersizleri uygulamadan önce mevcut bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmanız her zaman en doğrusudur. Unutmayın, vücudumuz bir makine gibidir ve düzenli bakımla çok daha uzun ve sağlıklı çalışır. Bu son iki ipucu özellikle ilerleyen yaşlarda sıkça karşılaşılan bu soruna karşı size güçlü bir savunma hattı oluşturacaktır. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı kısaca toparlayalım ve hayatınızda yaratacağı farka odaklanalım. Gördüğünüz gibi gece tuvalete kalkma sorununuza karşı uygulayabileceğiniz pek çok basit ama etkisi büyük yöntem var. Önemli olan bu tavsiyeleri bir bütün olarak görmek ve hayatınıza adapte etmek için kararlı olmak. Konuşmamızın başında bahsettiğimiz o ürologların basit su hilesiyle başlayarak, yani gün içinde düzenli ve yeterli su içip, akşam saatlerinde sıvı alımını azaltarak böbreklerinize ve idrar torbanıza gece boyunca dinlenme fırsatı vermiş olursunuz. Akşam saatlerinde kahve, çay ve alkol gibi idrar söktürücü içeceklerden uzak durmak, idrar torbanızın sakin kalmasını sağlar. Yemek alışkanlıklarımıza dikkat etmek, özellikle akşamları baharatlı, asitli ve aşırı tuzlu yiyeceklerden kaçınmak, idrar torbası tahrişini önler ve vücutta gereksiz su tutulumunun önüne geçer. Bacaklarımızdaki şişliği azaltmak için yatmadan önce bacakları yüksekte tutmak gibi küçük bir alışkanlık, gece böbreklerimizin üzerindeki yükü hafifletir. Ve elbette pelvik taban kaslarımızı güçlendiren egzersizler ve idrar torbası eğitimi genel idrar kontrolümüzü ve idrar torbamızın kapasitesini arttırarak bize daha fazla özgürlük sunar. Unutmayın, küçük değişiklikler sağlığınız ve mutluluğunuz için büyük farklar yaratabilir. Belki ilk başta biraz zorlanabilirsiniz, yeni alışkanlıklar edinmek zaman ister. Ama her gün bir adım atarak, kendinize karşı nazik olarak ve sabırlı bir şekilde ilerleyerek deliksiz uykulara, huzurlu gecelere kavuşabilirsiniz.
Bu sadece gece tuvalete kalkma sorununu çözmekle kalmayacak. Aynı zamanda genel enerji seviyenizi artıracak, gündüz daha zinde olmanızı sağlayacak ve yaşam kalitenizi gözle görülür şekilde yükseltecek. Hayatınızdaki bu değişimleri fark ettiğinizde kendinize ne kadar iyi baktığınızı görmek sizi de mutlu edecektir. Peki siz gece idrara kalkma sorunuyla nasıl başa çıkıyorsunuz? Belki sizin de bizimle paylaşacağınız, başkalarına yardımcı olacak harika ipuçlarınız vardır. Yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin, deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Her bir yorum bu topluluğun birbirine destek olmasına yardımcı olur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve onlara da yardımcı olabiliriz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.